Gördüğüm o korkunç varlık neydi? Çocukken iki katlı bir evde yaşıyorduk. Annemle babam çalışmak zorundaydı. Bu yüzden okuldan eve döndüğümde genellikle evde yalnızdım. Bir gün okuldan eve dönerken geciktim. Akşamın erken saatleriydi ve havaysa karanlıktı. Eve girdiğimde anne diye seslendim ve zayıf bir sesin üst kattan evet dediğini duydum. Anneme tekrar seslendim ve yine aynı ses evet dedi. Beni çağırıyor gibiydi ve ben de merdivenlerden yukarı çıktım. Üst kata geldiğimde ona bir kere daha seslendim ve yine evet sesini duydum. Ses yatak odasından geliyordu. İçimde bir huzursuzluk hissettim ve bir an önce annemi görmek istedim. Bu yüzden yatak odasına doğru yürüdüm. Tam yatak odasının kapısını açmak üzereydim ki evin dış kapısının açıldığını duydum. Gelen annemdi. "Tatlım ben geldim, evde misin?" diye seslendi. Sesi duyunca kendime olan güvenimi geri kazandım ve aşağı doğru koşmaya başladım. Tam o sırada arkama dönüp yatak odasına doğru baktım. Odanın kapısı gıcırdayarak yavaşça açılmaya başladı. Bir an için kapının aralığında garip bir şey gördüm. Solgun yüzlü garip bir varlık doğrudan bana bakıyordu. Çok ürkütücüydü. Sizin başınıza buna benzer olaylar geldi mi? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Boş bir ev, terk edilmiş bir AVM, çocukların olmadığı tamamen sessizliğe bürünmüş bir oyun parkı düşünün. Bu alanlarda olmak size nasıl hissettirirdi? Huzurlu ve mutlu mu hissederdiniz yoksa gerilir ve korkar mıydınız? İşte bu videoda size arafta kalmış korkunç alanlardan bahsedeceğim. Arafta kalmış alan iki yere de ait olamamış alanları ifade eder. Bir yerin sonu veya başı değil, ortada kalmış halidir. Ayrıca arafta kalmış alanlar cennetle cehennem arasına da benzetilebilir. Genellikle terk edilmiş, boş ve nostaljik yerlerdir. İki nokta arasında kalmış bu alanlarda beklerken kişi gerilebilir, ürkebilir veya korkunç bir olayın eşiğinde olduğu hissine kapılabilir. Gereğinden uzun süren asansör yolculukları, boş AVM'ler, boş tren istasyonları, uçsuz bucaksız merdivenler ve sessiz havalimanları gibi yerlerin hepsi arafta kalmış alanlardır. Bu alanlarda insanların rahatsız olmasının tek sebebi bu alanların boş olması değildir. Normalde gözümüze tanıdık gelen bu alanlar insanlarla dolu olmasına fazlasıyla alıştığımız yerlerdir. Arafta kalmış alanları video oyunlarında da görürüz. Oyun haritalarında tek başına gezerken hissedilen rahatsız edici duygunun sebebi terk edilmiş hissi uyandırmasıdır. Peki ya siz bu alanlarla ilgili ne hissediyorsunuz? Size de gerçekten ürkütücü geliyor mu? Konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Bu resme asla uzun süre bakmayın.
Çünkü bu tablonun lanetli olduğu söyleniyor. Ona yeterince uzun süre bakarsanız yüzü değişmeye başlayacak, korkunç ve canavarca olacak. Efsaneye göre bu resim Asya'da yaşayan genç bir kızın tablosudur. Erkek arkadaşı bir ressamdı ve onun tablosunu çiziyordu. Kız okulda zorbalığa uğruyordu. Çok kırılgan bir yapıya sahipti ve buna daha fazla dayanamayarak intihar etti. Erkek arkadaşı kızın ölüm haberini duyduğunda çok acı çekti ancak yine de resmi bitirdi. Kıza zorbalık yapan herkese resmin bir kopyasını mail olarak gönderdi ve sonra kendisi de intihar etti. Kıza zorbalık yapanlardan biri resme baktığında neredeyse delirdi. Yüzünde sürekli çürüyen bir el hissettiğini söyledi ve korkunç varlıklar da görmeye başladı. Zamanla yatağa düştü ve 3 ay sonra öldü. Doktorlarsa ona ne olduğunu bir türlü bulamadı. O zamandan beri bu resim internette dolaştı. İnsanlar bu tabloya uzun süre baktıklarında garip şeyler hissettiklerini ve yaşadıklarını söyledi. Kendilerini onun canlı mavi gözlerine kapılmış ve hipnotize olmuş hissettiklerini söylediler. Ayrıca resme uzun süre bakan bir sanatçı evinde kendini asmış halde bulundu. Bu korkunç adamı siz de daha önce gördünüz mü? The Hat Man şeytani bir varlıktır ve gölge insanlardan olduğu söylenir. Genelde insanlar onu kafasındaki fötr şapka ve 2-3 metreyi bulan uzun boyuyla tanımlar. Gözleri ise genelde kırmızıdır ancak bazı insanlar gözlerinin tamamen beyaz olduğunu da söylemiştir. The Hat Man yanında bir cep saati taşır. Bu da onun zamanı merak edecek kadar uzun süre ortalıkta dolaştığını gösterir. Herhangi bir zamanda istediği kişiye görünebilir ancak çoğu zaman insanları uykularında ziyaret eder. Avını izlemek için iki yaygın yöntemi vardır. Birincisi aynadan izlemek, ikincisi ise yatağın ucundan izlemektir. Çoğunlukla insanları sadece izleyerek korkutur ve bu korkudan beslenir. Ancak bazen saldırgan davranışlar gösterdiği durumlarda anlatılmaktadır. Evet arkadaşlar, peki siz hiç Hat Man'le karşılaştınız mı? İtiraf etmek gerekirse ben 6. sınıfa gittiğim yıllarda bir kere karşılaşmıştım ve oldukça ürkütücü bir deneyimdi. The Hat Man'le karşılaşan insanların hikayelerini anlatacağım bir video hazırlayabilirim arkadaşlar. Eğer siz de istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ve lütfen videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.